Celaluhu bizden. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Ebu Hureyre Efendimiz rivayet ediyor İmam Müslim. Salla bina Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yevmen thummen sarafe fekal. Efendimiz bir gün bize namaz kıldırdı, sonra döndü, dedi ki ya fulan, ela yuhsinu salateke, ela yanzurul musalli iza salla keyfe yusalli. Ey dedi falanca, namazını güzel kılmıyor musun dedi sen. Namaz kılan adamın nasıl namaz kıldığına bakması gerekmiyor mu? Efendimiz ne yaptı? Uyardı. Fe innema yusalli li nefsi. Çünkü namaz kılan kendisi için kılıyor. İnni vallahi le ubsiru min verai kema ubsiru min beyne yedey. Efendimiz buyurdu. Vallahi ben dedi önümü gördüğüm gibi arkamı da görürüm. O yüzden sizin namazdaki kusurlarınızı görüyorum. Sizi ikaz ediyorum. Düzeltin namazlarınızı. E bizim namazlarımızı görse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne derdi bilemiyorum artık bizim namazlarımızı. Evet. Kaç dakika olmuş?
kırk beş.
Evet. İbn-i Cüreyc Rahimullah diyor ki lezimtu ataen semani aşrate sene. Diyor ki Ata Rahimullah'ın yanında on sekiz sene kaldım. Ve kâne ba'demâ kebura ve da'ufa yekûmu ile's-salâh. Yaşlandıktan sonra, zayıfladıktan sonra namaza kalkardı. Feyakra'u mi'etey ayetin minel Bakara. Bakara suresinden iki yüz ayet okurdu. Yaşlandıktan sonra. Ve huve kaimun la yazulu minhu şey'un ve la yeteharrak. Ve öyle bir namaz kılıyor ki hiçbir taraf oynamıyor. Taş gibi. iki yüz ayet okuyor. Hem de ne zaman okuyor bunu? Yaşlanmış, zayıflamış artık. Hani bizim oturarak kılanlar var ya. Hareket yok, tık yok, dümdüz. Böyle namaz kılmış. on sekiz sene diyor onu gördüm, böyle yaptı. Ebu İshak Es-Sebi'i Hazretleri diyor ki zehebetis salatu minni ve da'ufet. Diyor ki namazlarım gitti, zayıfladı. Ve inni le usalli fema akra'u ve ana kaimun illa'l Bakara ve Ali İmran. Ben ben muhakkak namaz kılarken Bakara suresini, Ali İmran suresini okurdum. Ve kîle denildi ki innehu ma kâne yakduru en yekûme hattâ yukâme fe izâ istakâme kâimen kara'a ve huve kâimun elfe âye. Diyorlar ki ayakta durmaya gücü yetmiyordu o kadar. Dursaydı, durabilseydi her namazda en az bin ayet okurdu. Her rekatta. Bin ayet. Yani altı rekat dedin mi namazı bitirecekti.
Altı rekatta namaz bitirecek şekilde. E tabi var yani iki rekatta bitirenler de var. Değil mi? Hazreti Osman Efendimiz.
Kur'an'ı bitirecek değil mi?
Tabi tabi Hazreti Osman Efendimiz iki rekat teheccüd kılıyor. Bir rekatta hatim indiriyor. İmam-ı Azam Efendimiz hatimle teheccüd kılıyor. İki rekat. Said İbni Cübeyr Hazretleri ve sahabe-i kiramdan Allahümme salli ala Muhammed. Bir sahabe-i kiramdan bir zat daha vardı. O da böyle. Dört kişi hatimle teheccüd kılıyorlardı mübarekler. Kur'an'ın tamamını okuyorlarmış. Vehbi İbni Münebbi Hazretleri de diyor ki Ra'eytu thevri fil haram ba'del mağrib salla ve secede secdeten felem yerfa' hatta nudiyel işa bil işa. Diyor ki Süfyan-ı Sevri Hazretlerini haremde, Kabe'de namaz kılarken, akşam namazını kılarken gördüm. Akşam namazından sonra secdeye kapandı. Yatsı ezanı okunana kadar secdede kaldı. Yatsıya kadar secdede. Ne diyelim işte ya, yorumluk bir şey yok yani. Anlatmak yetiyor bunları. Okumak yetiyor.